Ramiz Aga.
Efendim Hasan.
Ramiz Aga.
Efendim Hasan.
Ramiz Aga.
Ya Ramiz Aga, Ramiz Aga. İsmimi mi öğrenirsin? Söyle ne söyleyeceksen.
Ben.
Evet sen Hasan.
Ben.
Evet sen Hasan.
Ben.
Ya şimdi de ismini mi üretirsin? Söyle.
E bana bakırma Ramiz Aga.
Bağırmayacağım, söyle.
Biz bu gece çok güzel çaldık. Değil mi be Ramiz Aga?
Sen iyi misin Hasan? Üşütmeyesin kafanı. Allah Allah.
Hasan ne duruyorsun burada kukumav kuşu gibi? Çok üzeysin kendini be abi.
Hüseyin be Meyrem. Hüseyin. De en çok Hatice'me üzülürüm. Söyleyemedim gene Ramiz Aga'ya Hatice'yi sevdiğimi.
Söyleyemedin mi?
Söyleyemedim. Hem söylesem ne olacak ki? Ramiz Aga Hatice'yi hayatta vermez bana.
Ne bilirsin be Hasan? Belki verir.
Vermez. Şu pürsüçanda Ramiz Aga'dan daha fakir biri varsa o da benim.
Bir de bizim durumumuz.
Onu söylemek istemedim ben Meyrem. Senin çocukların benim de çocuklarım. Hem onlara bakmak benim vazifem.
Ama biz sırtına yük olmasaydık Hatice ile siz rahat rahat geçinirdiniz.
Bir daha böyle bir şey söyleme Meyrem. Ama o dikiş makinesini alabilseydim eğer, her şey çok farklı olurdu.
E kaç para eder bu makine?
Çok para. Kendimi sıksam iki senede denkleştiremem o parayı.
O zamana kadar da Ramiz Aga Hatice'yi çoktan başkasına verir.
Öyle.
Hasan bekle biraz.
Ne yapaysın Meyrem?
Kocam takmış dedi düğünümüzde bilirsin. E, öyle durur sandıkta sat bunları Hasan. Sat bunları dikiş makinesini al. Sonra çık Ramiz Aga'nın karşısına. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Hatice'yi senden isterim Ramiz Aga de. E, işte bu da asırın mucizesi dikiş makinesi. Bununla geçindireceğim kızını de.
Alamam Meyrem. Bunlar çocukların istikbali.
Bizim istikbalimiz sensin Hasan. Bizim istikbalimiz sensin abi.